Her oyunun size ne yapacağınızı söylediği bir dünyada bir tanesi çıkıyor ve diyor ki yolunu kendin bul. İşte bu oyun Hell Is Us. Ve insanlar ya ona bayılıyor ya da ondan nefret ediyor. Ortası yok. Gelin bakalım bu kadar gürültü koparan şey neymiş?
Checkpoint Gaming'in şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Geliştiriciler sizi alıp bilinmezin ortasına bırakıyorlar. Hani o eski günler vardı ya, haritaya değil de içgüdülerimize güvendiğimiz, işte bu tam olarak o hisse bir geri dönüş. Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu kadar acımasız bir oyun olmasına rağmen eleştirmenlerden ortalama 8.4 gibi sağlam bir puan almayı başarmış. Demek ki bu zorluğun arkasında gerçekten özel bir şeyler var. İşte biz de bugün bu puanın hakkını verip vermediğini anlamaya çalışacağız. Bugünkü yol haritamız belli. Önce haritasız dünyasına bakacağız, sonra Hadea'nın kasvetli tarihine dalacağız. Oyunun nerede parladığını, nerede tökezlediğini göreceğiz ve sonunda nihai kararı vereceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, ilk bölüm haritasız bir dünya. Bu oyunun en iddialı ve açıkçası en çok konuşulan özelliği. Geliştiriciler resmen demişler ki, alın oyun bu, gerisi sizde. Gelin bu cüretkar kararın ne anlama geldiğine bir bakalım.
Hadea'nın kuralları çok basit. Çünkü aslında pek kural yok. Bakın, harita yok, görev işaretçisi yok, gideceğiniz yeri gösteren bir ok, bir nokta, hiçbiri yok. Hatta bir ipucu bile beklemeyin. Modern oyunlardaki bütün o koltuk değneklerini alıp atmışlar.
Peki ne yapacaksınız? Çok basit. Dinleyeceksiniz, gözlemleyeceksiniz ve tek dostunuz olan pusulanızı kullanacaksınız. Bu oyun sizin bütün dikkatinizi talep ediyor. Artık ekrandaki bir ikonu takip eden biri değil, çevresini okuyan gerçek bir kaşifsiniz. Keşif burada bir yan görev değil, oyunun ta kendisi.
Peki bu kadar başıboş bırakıldığımız bu dünya, yani Hadea nasıl bir yer? İşte şimdi işin en tekinsiz kısmına geliyoruz. Burası sadece savaşla bölünmüş bir toprak değil, çok daha karanlık, çok daha tuhaf bir şeyin de etkisi altında.
Hadasya, Palomistliler ve Sabinyalılar arasında kanlı bir iç savaşın ortasında kalmış, paramparça olmuş ve oyun bu konuda hiç çekinmiyor, savaşın bütün o ahlaki griliğini, o çirkinliğini yüzünüze vuruyor. Burada iyi çocuklar, kötü adamlar diye bir ayrım yok. Sadece hayatta kalmaya çalışan insanlar var.
Sanki iç savaş yetmezmiş gibi bir de üstüne doğaüstü bir felaket yaşanmış. Bu felaketle birlikte Hollow Walkers denen uhrevi başka bir dünyaya ait yaratıklar ortaya çıkmış. Yani zaten gergin olan atmosfer bir de bu açıklanamayan korkutucu varlıklarla iyice boğucu bir hal alıyor. Peki biz bu cehennemin ortasında kimi oynuyoruz? Remy'yi. Ve eleştirmenlerin çoğu bu konuda hemfikir. Pizza Fria'nın dediği gibi Remy biraz yavan ve karizması eksilerde bir karakter. Anlayacağınız oyunun dünyası yönettiğimiz karakterden çok daha fazla öne çıkıyor. Şimdiye kadar anlattıklarım kulağa biraz eziyet gibi gelebilir. Ama işin ilginç yanı eleştirmenlerin oyun tam da burada parlıyor dediği yere geldik. Kaşif cennetine.
Peki nasıl oluyor da bu kadar rehbersizlik, bu kadar yalnızlık oyuncu için bir cennete dönüşebiliyor? Aslında oyunun özü şu döngüde yatıyor. Önce bir ipucu buluyorsunuz, sonra çevrenizi dikkatle inceliyorsunuz, aklınızda bir teori kurup bulmacayı çözüyorsunuz. Kulağa basit geliyor ama her bir adım gerçek bir zafer hissi veriyor. Çünkü kimse size ne yapacağınızı söylemiyor. Her şeyi siz birleştiriyorsunuz. Bu durum yan görevler için bile geçerli. Hani oyunlarda görev günlüğü olur ya, burada öyle bir şey yok. Birisi sizden bir şey istedi mi, bunu aklınızda tutmak zorundasınız. Hafızanıza ve dikkatinize güvenmeniz gerekiyor. Bu da dünyayla aranızda inanılmaz bir bağ kurmanızı sağlıyor.
Tamam, keşif harika, atmosfer süper ama her güzelin bir kusuru var. Şimdi de oyunun neredeyse herkes tarafından eleştirilen en zayıf noktasına geliyoruz, dövüş mekaniklerine. Bakalım işler burada neden sarpa sarmış.
Aslında fikir olarak çok havalı. Souls-like bir mekanik düşünün. Saldırdıkça canınızı geri kazanıyorsunuz. Yani oyun sizi sürekli agresif olmaya, düşman üzerine gitmeye itiyor. Kağıt üzerinde kulağa müthiş geliyor, değil mi?
Ama işte uygulama pek öyle olmamış. Eleştirilere baktığımızda ortak şikayetler belli. Kilitlenme sistemi hantal ve sıkıntılı. Düşman çeşitliliği çok az, sürekli aynı şeylerle savaşıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Ve oyun zorluğu artırmak için daha akıllı düşmanlar yerine sadece daha fazla düşman kullanıyor. Bu da bir süre sonra yorucu oluyor.
Peki, geldik sona. Tüm bu artıları ve eksileri bir teraziye koyduğumuzda ne olacak? O harika keşif hissi bu hantal dövüş sistemini görmezden gelmemizi sağlayabilir mi? Hadi nihai kararı verelim. Tablo aslında durumu çok net özetliyor. Güçlü yanlarına bakın, ödüllendirici bir keşif, inanılmaz bir dünya, güçlü bir atmosfer ve gerçekten zekanızı zorlayan bulmacalar. Zayıf yanları ise belli. Hantal dövüşler, zayıf bir ana karakter, tatmin etmeyen bir son ve kısıtlı düşman çeşitliliği. İki tarafta oldukça ağır basıyor.
Yani kararımız ne? Şunu net olarak söyleyebiliriz. Hell Is Us, herkesin oyunu değil. Eğer bir oyundan beklentiniz akıcı, cilalanmış dövüş mekanikleri ise muhtemelen hayal kırıklığına uğrarsınız. Ama eğer keşfetmeye, bir atmosferin içinde kaybolmaya ve her şeyi kendi zekanıza çözmeye, dövüşten daha çok değer veriyorsanız o zaman sizin için gerçekten unutulmaz bir deneyim olabilir.
İşte durum bu. Her şeyi masaya döktük. Peki, bu cehennem yolculuğu size göre mi? Hadeakuta'nın o karanlık sırlarını çözmek için gereken sabrı ve meraka sahip misiniz? Karar sizin.